Bilmiyorum ki. Sabah kalktım annem yoktu. Kim bilir neyin peşinde yine. Yok. Ablam gelmedi daha. Aklım da onda kaldı zaten. Bilemedim şimdi. İzin alırsam haber veririm ben sana. Ben de seni özledim.
Kız Seher neredesin? Kolum koptu ya.
Annem geldi. Aşkım kapatmam lazım. Tamam hadi bay bay.
Gene o çulsuzla konuşuyorsun değil mi? Vallahi parçalayacağım seni ha.
Anne bunlar ne? Markete getirseydin.
Ay öldüm. Vallahi öldüm bittim ya. Ne yapayım ben? Aç mı kalalım? Evde her şey bitmişti. Aldım işte. Bu kitaplar da bayağı karın doyuruyormuş. Boşuna okuyun demiyorlar.
Anne. Ablam çok üzülecek biliyorsun değil mi?
Aman üzülürse üzülsün. Karnı doyunca geçer. Hadi sen şimdi bunları yerleştir. Et aldım ikimize. Ana kız ziyafet var.
Babam hapiste. Ablam nerede belli bile değil. Ne ziyafeti anne, abarttın artık.
Ne yapalım? Aç mı kalalım? 40 yıl yas mı tutalım? Baban suçlu değilse çıkar. Suçluysa yatar. Hem yemek de bedava, ekmek elden su gölden. Canına minnet Veysel'in. Ecrin de yakında ortaya çıkar. Ona bir şey olmaz merak etme.
Pes yani anne, pes.
Asıl sana pes. Ben senin karnını doyurmak için uğraşıyorum, sen bana kızıyorsun. Tüh sana yazıklar olsun değil mi? Ne bakıyorsun kız? He? Ne bakıyorsun? Hadi git, git içeri, mutfağa yerleştir. Hepsini bir bir yerleştir. Ben geliyorum şimdi dinleneyim.